Salçayı kaynatmaya başladık. Bu güneşlik değil. Bu salça kaynamadan olmaz. Böyle normaldeki yabancı başka yerde yapıyorlar. Sıkıyorlar, güneşe veriyorlar. Al sana salça bu ama bizdeki kaynatılmadan olmaz. Kaynayacak, ondan sonra güneşe gidecek.
Kana.
Ondan sonra güneşe veriyoruz böyle. Güneşten koruyor. Öyle cıvık cıvık millete su satmıyoruz. Markette aldığın salça getir güneşe ver. Bir kiloda 300 gram çıkmaz.